Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz yepyeni paylaşımlarla geldi. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Başarılı oyuncu Instagram hesabında hayranları için güzel fotolar paylaştı. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.